Merhaba sevgili öğrenciler. Felsefe grubu AYT yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Psikoloji, sosyoloji ve mantık derslerinden ikişer tane olmak üzere 6 tane soru çözümü yapacağız bu yayınımızda. Evet, ilk sorumuz gelsin. Öncelikle psikoloji sorularımızla başlıyoruz. Aşağıdaki durumlardan hangisi yetersiz uyarılma örneğidir? Organizmanın normal şiddet ve sürenin üzerinde uyarılması aşırı uyarılma. Normal şiddet ve sürenin altında uyarılması yetersiz uyarılma olarak adlandırılır. Her iki durumda organizmanın dengesinin bozulmasına neden olur. Evet, bizden yetersiz uyarılma örneğini bulmamız isteniyor. Seçeneklere bakalım. A. Bir kişinin yatağının başucundaki saatin sesinden uyuyamaması. Saatin sesinin sürekli tekrar etmesi, bakın parçada ne dedi? Normal şiddetin ve sürenin üzerinde olmasından bahsetti. Normal sürenin üzerinde olduğu için, sürekli tekrar ettiği için A. Aşırı uyarılma örneğidir. B seçeneğine bakalım. Çok kaygılı bir öğrencinin çalışmaya başlayamaması, kaygının yüksek düzeyde olması yine normal şiddetin üzerinde bir uyarıcı olarak kabul edildiği için B seçeneği de aşırı uyarılmaya örnek. C. Uzun süre yüzen bir kişinin ayağına kramp girmesi. Bakın uzun süre yüzdüğünden söz ediyor. Yine normal sürenin üzerinde bir uyarıcı söz konusu olduğu için C seçeneğinde de aşırı uyarılma söz konusu. D. Karanlığa maruz kalan kişinin aydınlık ortama geçince gözlerinin kamaşması. Karanlıktan sonra birey aydınlığa geçtiğinde o aydınlık o kişi için normal şiddetin üzerinde gelecektir. Uyarıcı yine fazla olduğu için D seçeneği de aşırı uyarılma örneğidir. E seçeneğine bakalım. İlgi ve sevgiden yoksun büyüyen kişinin sosyal ilişkilerinde problem yaşaması. İlgi ve sevgi bireyin en temel ihtiyaçlarından birisidir. Bundan yoksun büyümesi bu uyarıcının yeterince gelmemesi, yani normal düzeyin altında kalması. Dolayısıyla ne anlama gelir? Yetersiz uyarılma anlamına gelir. Bizden ne istemişti soruda? Yetersiz uyarılmayı sorduğu için doğru cevabımız E seçeneği. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Yine bir psikoloji sorusu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi farklı bir illüzyon örneğidir? İllüzyon psikolojik ve fiziksel olmak üzere ikiye ayrılır. Psikolojik illüzyonlar bireyden, bireyin kişilik ve psikolojik durumundan kaynaklanırlar. Bu nedenle bireyden bireye farklılık gösterirler. Fiziksel illüzyonlar ise uyarıcı kaynaklı oldukları için bütün bireylerde aynı şekilde görülürler. Evet, seçeneklere bakalım ve farklı olanı bulmaya çalışalım.
A. Ufukta deniz ve gökyüzünün bitişikmiş gibi görünmesi. Bu biliyorsunuz tamamen bir algı yanılmasından kaynaklanmaktadır ve herkes tarafından aynı şekilde algılanmaktadır. Uyarıcı kaynaklı bir durum olduğu için A seçeneğinde yer alan fiziksel illüzyondur. B. Çok sıcak havalarda karayolunda su birikintisi varmış gibi görünmesi. Bu da yine sıcaklıktan kaynaklanan, yani uyarıcıdan kaynaklanan bir algı yanılmasıdır. Yine tüm algılayanlar tarafından aynı şekilde görülür. Bu nedenle B seçeneği de fiziksel illüzyona örnektir. C. Yarım bardak suya konulmuş kaşığın kırıkmış gibi görünmesi. Suyun dolu ve boş kısmı farklı ortamlar olduğu için, ışık farklı ortamlarda farklı kırıldığı için buradaki kaşık kırıkmış gibi algılanır ve herkes tarafından aynı şekilde algılanır. Çünkü fiziksel bir durumdur, uyarıcıdan kaynaklanır. Bu nedenle fiziksel illüzyona örnektir. D. Evde yalnız kalan birine askıdaki kıyafetin hırsızmış gibi görünmesi. Burada evet bir uyarıcı var, bir kıyafet var. Fakat kişi içinde bulunduğu psikolojik durumdan dolayı, korkularından, kaygılarından ya da geçmiş yaşantılarından dolayı bunu hırsızmış gibi algılamıştır. Herkes tarafından aynı algılanmaz. Bireyin içinde bulunduğu psikolojik durumdan kaynaklandığı için D seçeneği psikolojik illüzyona örnektir. E seçeneğine bakalım. Enine çizgili kıyafet giyen kişinin olduğundan şişman görünmesi. Enine çizgiler kişiyi daha şişman gösterir ya da nesneleri olduğundan daha geniş gösterir. Bu da yine uyarıcı ile ilgilidir ve herkes tarafından aynı şekilde algılandığı için fiziksel illüzyondur. Farklı olanı sorduğu için doğru cevabımız D seçeneği, psikolojik illüzyon. Sosyoloji sorularımızla devam ediyoruz. İlk sosyoloji sorumuz gelsin. Bu örnekler aşağıdaki toplumsal etkileşim tipleriyle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Öncülerimize bakalım. 1. Ulusal bir proje yarışmasına katılacak olan bir grup öğrencinin her biri sorumluluklarını aralarında paylaşarak projelerini bitirmişlerdir. Burada dikkat etmemiz gereken ne? Bakın, sorumluluklarını aralarında paylaşarak diyor. Bu bizi hangi kavrama götürüyor? Bir işbirliği kavramına götürür. Çünkü işbirliği ne demektir? Ortak bir hedefe yönelik olarak bireylerin görev paylaşımı yapmaları ya da sorumluluk paylaşımı yapmaları anlamına gelir. İkinciye bakalım. Performans ödevini bitirmede arkadaşından yardım alan bir öğrenci kendisine yardımcı olan arkadaşına anlamadığı bir ders konusunu anlatarak destek olmuştur. Burada kişi kendisine yardımcı olan arkadaşına farklı bir şekilde yardımcı olmuştur. Yani ne söz konusu? Bir karşılıklı ilişki, karşılıklılık söz konusu. Bu da bizi mübadele kavramına götürür. Nedir mübadele? Sosyal değişim anlamına gelmektedir. Birey kendisi için uygun olan, kendi çıkarına olan davranışları gerçekleştirdiğinde bunu ilişkiyi devam ettirmeye, sürdürmeye yönelik olarak yönlendirir. Yani birey bir davranışı gösterdiğinde bundan bir karşılık bekler sosyal olarak. Üçüncüye bakalım. Proje yarışmasında birinci olmak isteyen öğrenci diğer öğrencilerle yarış içerisindedir. Burada da yarış noktasına dikkat edeceğiz. Bu bizi hangi kavrama götürür? Rekabet kavramına. Rekabet nedir? Bir ödüle, hedefe ulaşmak için bireylerin yarış içerisinde, mücadele içerisinde olmasıdır. Diğer seçeneğe bakalım. 4. Öğrenciler okul içindeki uyulması gereken kuralları içselleştirip uygulamıştır. Burada içselleştirip uygulama söz konusu, yani bir uyumdan söz ediyoruz. Bu da bizi uyum kavramına götürüyor. Uyum ne demek? Toplumsal olarak herhangi bir karmaşayı önlemek için o düzene uyum sağlamak, adapte olmak, ayak uydurmak anlamına gelmektedir. Bu durumda hangi kavramımız dışarıda kaldı? Benzeştirme kavramı dışarıda kaldı. Doğru cevabımız D seçeneği. Diğer sosyoloji sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre dikey hareketlilik ile ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Dikey hareketlilik bireylerin bir katmandan ya da statüden diğerine hareketi olarak tanımlanır. Bu hareketlilik yukarı doğru olabildiği gibi aşağı doğru da olabilir. Anthony Giddens Sosyoloji adlı eserinde bununla ilgili olarak şöyle yazmıştır. Bir toplumdaki düşük tabakalarda dünyaya gelen kişilerin toplumsal ekonomik merdivenin yukarısına hangi ölçüde tırmanabildiklerini gösteren dikey hareketlilik, toplumun açıklığını önemli bir göstergesidir. Parçada neyden söz ediyor? Dikey hareketlilikten, yani bir katmandan diğerine geçme, yükselme, yukarıya doğru tırmanmaktan söz ediyor. Şimdi bu çerçevede seçeneklere bakalım, hangisi vurgulanmak istenmiş? A. Bireyler arasında fırsat eşitliğinin sağlanması. Eğer bireyler bir katmandan diğer katmana, başka bir tabakaya geçebiliyorsa, yukarı doğru tırmanabiliyorsa bu toplumun açık olduğunu, açık sınıf toplumunun olduğunu gösterir ve bireylere fırsat eşitliğinin sağlandığını gösterir. Çünkü fırsat eşitliği sağlanmadığı durumda bireyin tabakalar arasında geçişi mümkün değildir. O halde vurgulanmak istenen, dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz A. Diğer seçeneklere de bakalım. B. Toplumda bireylere sosyal prestij kazandırması. Sosyal prestij nedir? Saygınlık anlamına gelmektedir. Parçada gördüğünüz gibi saygınlığa dair herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu seçenek olamaz. C. Bireyin birden fazla statü edinmesini kolaylaştırması. Statü nedir? Bireyin toplumdaki yeri, konumu anlamına gelmektedir. Bireyin toplumdaki yerine dair parçada herhangi bir açıklama görmüyoruz. Bu seçeneği de eleyebiliriz.
D. Toplumsal dayanışmayı arttırması. Dayanışmaya dair zaten herhangi bir açıklama yapılmadığı için bu seçenekte olamaz. E. Bireylere daha iyi bir yaşam tarzı sunması. Evet, bireylerin üst tabakaya geçişi onlara daha iyi bir yaşam imkanı sunabilir. Fakat parçada vurgulanmak istenen bu yaşam tarzı değildir. Bu nedenle bu seçenekte olamaz. Doğru cevabımız A. Mantık sorularımızla devam ediyoruz. İlk sorumuz gelsin. Bu kıyas örneğinin terimleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru şekilde verilmiştir? Bütün insanlar ölümlüdür. Ahmet bir insandır. O halde Ahmet ölümlüdür. Öncelikle kıyasımızı yazalım. Bütün insanlar ölümlüdür. Ahmet bir insandır. O halde Ahmet ölümlüdür. Kıyas kuralları gereği her kıyasta en az 3 önerme ve 3 terim bulunmak durumundadır. Önce orta terimi belirleyerek başlayalım. Öncelikle orta terim sonuçta yer almaz. Öncüllerde bulunması gerekiyor. Burası birinci öncülümüz. Bu ikinci öncülüm. Bu da sonuç önermesi. Orta terim sonuçta yer almadığı için yalnızca birinci ve ikinci öncülüme bakacağım. Birinci ve ikinci öncüllerde birbirini tekrar eden terimler orta terimdir arkadaşlar. Birbirini tekrar eden terim nedir? İnsan terimidir. O halde insan orta terim. Sonuca bakıyorum. Sonucun öznesi durumundaki terim küçük terim. Sonucun yüklemi durumundaki terim ise büyük terim olarak adlandırılır. O halde insan orta terim, Ahmet küçük terim ve ölümlü büyük terim. Bunu hangi seçenekte görüyoruz? Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer mantık sorumuzla devam ediyoruz. Öncüllerinin mantıksal sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yağmur yağıyorsa hava bulutludur. Hava bulutluysa insanlar mutsuz olur. İnsanlar mutsuz olursa evden çıkmazlar. Gördüğümüz gibi burada bize 3 tane öncül verilmiş ve bize sonucunu bulmamız isteniyor. Bu bir sorit örneğidir arkadaşlar. Sorit nedir peki? Bileşik kıyasın bir türüdür. Bileşik kıyas bir basit kıyaslardan oluşan zincirleme bir kıyastır. Bu zincirleme kıyaslarda aradaki sonuç önermesini çıkardığımızda işte soritleri elde ederiz.
Soret, bütün A'lar B'dir, bütün B'ler C'dir, bütün C'ler D'dir. O halde bütün A'lar D'dir biçiminde bir kıyas türüdür. Buradan yola çıkarak yağmur yağıyorsa A, hava bulutludur B dersek, hava bulutluysa B demiştik, İnsanlar mutsuz olur C, İnsanlar mutsuz olur C dersek evden çıkamazlar D olur. A'dan D sonucuna ulaşacağız. O halde yağmur yağıyorsa insanlar evden çıkamazlar sonucuna ulaşırız bu öncüllerden. Buradan doğru cevabımızın B olduğunu görebiliriz. Yağmur yağıyorsa insanlar evden çıkamazlar.